Ağrı'nın Diyadin ilçesinde bulunan ve cilt hastalıkları başta olmak üzere birçok hastalığa iyi geldiği düşünülen kaplıcalar soğuk havalarda bile sıcak suyuyla ziyaretçilerini ağırlıyor. Diyadin Kaplıcaları şifalı suyuyla bölgenin en sık tercih edilen turizm alanlarının başında geliyor. Kaplıca sularının çıktığı bölgeye jeotermal kaynaklara kurulan kaplıca tesisleri hastalıklarına şifa arayan vatandaşların uğrak yeri olurken bölgedeki tarihi yerleri ziyarete gelen turistlerin de dinlenme noktası oluyor. Soğuk havaya rağmen kaplıcalara gelen vatandaşlar soğuk havada sıcak suyun tadını da çıkarıyor. Çevre illerden ve ülke dışından çok sayıda ziyaretçinin kaplıcalara geldiğini ve birçok insanın bu su sayesinde sağlığına kavuştuğunu söyleyen kaplıca tesisi işletme sahiplerinden Özcan Tuna, ülkemizin dört bir yanından müşterilerimiz geliyor dedi.
E, kaplıcamızda şu anlık mevcut olan e, yirmi tane odamız var. E, aile ailece gelip kalacak yerlerimiz var. Özel havuzlarımız mevcut. on beş tane özel havuzlarımız var. E, ayrıca halka açık iki tane özel havuzumuz var. Sezonumuz okul tatil olunca başlıyor. E, sezon açıldığımızda e, ülkemizin dört yanından her yerinden e, müşterilerimiz geliyor. E, İstanbul, Ankara her yerinden bu suyun faydalarını duyan herkes geliyor zaten. E, yıllık kapasite olarak yani bayramdan sonra daha çok yoğun oluyor. Bayramdan sonra en fazla bin iki bin kişiden fazla ağırladığımız oluyor her gün. Ee, yaz ayları zaten genellikle buraya kaplıca için geliyorlar. Diyadin'in zaten olmazsa olmazı kaplıcadır. En meşhur olanı kaplıcadır. Bel fıtığı, böyle romatizma, e, elde yaralar falan olsun suyu çok iyidir. İçinde kükürt de var zaten. Kükürt de burada çok faydalıdır. Mesela bir tane müşterimiz vardı. Arkadaş şeyden gelmiş, Antalya'dan gelmişti. Bel ağrısından yürüyemiyordu. Burada kendisini bir aydan fazla misafir ettik. Çok şükür eski sağlığına geri döndü. Yürümesinde falan değişiklik oldu. Yani suyun faydası birebir kendisi de gördü. Çoğu müşterimiz de zaten bu hastalıktan dolayı geliyorlar. Çoğunluk bel fıtığı olarak geliyorlar. Romatizması çok olanlar geliyorlar. Yani buraya gelenler çoğu şifa görüyor. Tüm milletimizi bekleriz.